Borsada S P X altı bin dokuz yüz terimi, genellikle S P beş yüz endeksi, S P X, üzerine yazılmış bir opsiyon sözleşmesinin kullanım, strike, fiyatını ifade eder. Detaylı açıklama. S P X Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük beş yüz şirketini içeren S P beş yüz endeksini temsil eder. altı bin dokuz yüz opsiyon sözleşmesinde belirlenen strike price, kullanım fiyatıdır. Yani S P X altı bin dokuz yüz, S P beş yüz endeksi altı bin dokuz yüz seviyesinde, üzerine açılmış bir opsiyon pozisyonunu ifade eder. Önemli noktalar. Bu bir endeks değeri değildir, çünkü S P beş yüz şu anda bu seviyede değildir. Daha çok opsiyonlar, türev ürünler veya finansal sözleşmelerde kullanılan teknik bir terimdir. Örneğin, S P X altı bin dokuz yüz Call Option, S P beş yüz endeksinin altı bin dokuz yüz seviyesine çıkmasını bekleyen bir yatırım aracıdır. Kısaca, S P X altı bin dokuz yüz, S P beş yüz endeksine dayalı, altı bin dokuz yüz kullanım fiyatlı bir opsiyon sözleşmesidir.